Japonlar arabanın arkasına böyle magnetler yapıştırıyor. Bu yaşlı magneti. Yani buna fazla yaklaşma. Bu yaşlı, tehlikeli demek. Arabanın arkasına önüne yapıştırıyorlar. Burada oturmuş hanımıyla çay içiyor. 今は何も食べたくないや。あんた、向こうにも今ある。向こうにも今あるチャイ、チャイ、飯チャイ。アンティカ、アンティカ。ああ、日本だね。そう。ああ、よかったね、今日。あんた、うちにあるしょ、チャワン。あるある。ふふふふ。ああ。アンティカかなと思った。中国時代かなと思ったよ。うんこれんかうん。あ、古いのだね、これ。100円でしょ。

Çok fazla, çok fazla. Bir tane yeterli. Hani yeterli, yeterli. Bir tane daha alabilir miyim? Bir tane daha Bunu da mı alalım? Ooo, iki tane verdi gene dedeciğim. Dedeciğimin keyfi yerinde yok ya. Gözüne toz mu kaçmış, bir şey mi olmuş. Hmm. Gözünü açamıyor, o yüzden çalışmıyor bu arada. 何何,か何ったんでああん,んか分かるるるるかよここここれれれれや個治る治週、ね、週間、2週間二 <laughs> 今,今の誰元彼女元彼女。 <gülüyor> <gülüyor> <Aa>. <gülüyor> Karşımızda olduğu gibi okyanus karşıda görünen ada gibi olan yer İzu Yarımadası. Buradaki seralarda hepsi çilek serası. Okyanusa karşı yamaçlara yapılmış çilek seraları. Binlerce çilek serası var buralarda. Burası çileğiyle ünlü Kunozan yukarılara doğru hep çilek serası. Bayağı yokuş. Çilekler de olmaya başlamış. Çilekler oluyor, kızarmışlar. Bu neydi Akihime. Akihime da ne? Bu hepsi Akihime. mi Japonya'nın kendi özel cinsi Akihime. Sonbahar kraliçesi adlı çilek. Gerçekten çok güzel, toplaması da kolay. Yerde değil, yerde olsa herkesin beli ağrır. Biz de önceden çilek yapıyorduk. Hep yerlerdeydi. Ot içinde kalıyordu. Bir de toplaması çok zordu. Bunu toplaması çok rahat. Sera. Sera yapmışlar böyle. Fazla bir büyük değil. Aynı tünel gibi.

今実を,を少なくしないとみんなちっちゃい小粒になっちゃうから<ー>大きい実をならせるためにはちょっと実抜き<ー>って言ってこの目を描く<ー>作業が必要なんですよ。Olan yani、daha たくさんあるね。ねすごい大変でしょう、ね、これ毎 <noise> 毎日毎日 <noise> çok <laughs> çok zor bir iş arkadaşlar bitmez bu iş bayağı zor her gün böyle sıklarını oluyor seralardan okyanusa bakış bayağı bir yokuş. Sinekler uyuyor içeride. Tertemiz. Oo güzel. Daha yukarı kadar çıkıyor. Daha çıkıyor. Neyse oralar da çilek dağları yok buralar çilek dağları Aman aman iyi spor oldu bana bugün bayağı antrenman yaptım ya. Scroll. Buralarda keçi gibi olmak lazım. Dağ keçisi gibi. Bu çilekleri toplamak için. Tabii değiliz kal. Doğru. <laughs> Uuu. Um. gozaimasu. フルセネキイチレミイヨル超美味しいんだけど本当にすごく美味しいもっともっとね本当は赤くさせるんですけど今まだ出荷してるんで八、はい、割ぐらいでも切っちゃうんですよ色づきが八割ぐらい本当はもっと真っ赤っにした方が甘いんだから、ね、だけど私ちょっと生っぽいの好きだよ生っぽいのなんでも生っぽい <laughs> <ー>例えばプラムとか Çok lezzetliydi. seraları, <laughs> bunlarla uğraşmak bayağı bir zor çünkü Japonya'da fırtına da oluyor, fırtına da bunlar, fırtına da değil hatta kasırga, kasırgada hepsi uçup gidebilir. her gün bayağı bir Ailenizle gelip de burada yiyebiliyorsunuz. Yakında başlıyormuş turlar. Ne kadar yersen yer 1500 yen. 150 TL. Teyzelerimiz temizlik yapıyor. Ha. Çalışkan teyzelerimiz gereksiz yaprakları temizliyorlar. Şeyce. fazlalıkları bunun içine atıyor. <laughs> <laughs> Teyzelerimiz dedikodu hem dedikodu yapıyorlar hem temizlik yapıyorlar. Teyzelerimiz ha, temizliyorlar. Fazla <laughs> <laughs> yaprakları. Sivri sinek de çok. Kore uyetara uyerin ya aynı o kadar. Ne? Uyetara uyer uyesi o ne mutlaka. Dedik. ne? Ne mutlaka. もっったいないいいいななが出てててくくるるよよよね、結構強くね結、うん、強いの,でいいの持ここうかり捨てるよりれは秋ソンバハークレルチェシ。 上手だねんううプロ, <laughs> プ,ロプロだったらいいんだけどね、うん、どうかな Burası Jamaikan büyük bir sera. Bu da var. Lahana da dikmiş buralara. Lahana çilek. Bunun bir özelliği mi var acaba? Çilekle lahanayı aynı seraya dikmiş. yolunmuş. Bunları evin önündeki bahçeye dikeceğim. Bakalım tutacak mı? Çalışkan Japon teyzelerimiz. dediklerimi aldım denemelik Ne oldu? Ne halliyon lan? Küçük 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 küçük. Küçük küçük. Tilkiye benziyor lan tilkiye. Tilki. Fazla halliyon. <laughs> Merhaba. Koymuşlar 200 yen. Şu kadar şey 200 yen. alacağım şimdi. ilk çıkan çilek üstünde yazıyor Beni Hoppe, be. Beni Hoppe. Be. Ben de bir tane aldım. Beni Hoppe'nin be çileğini aldım. Akşam yiyeceğim. Amcam dedi sana tarlayı göstereyim dedi. Ama, şu şu ama, iyi var Demin çile kaldım. Amcanın serasına geldim. Benim serayı da gör dedi. O ripa canay deska. Steki. Kore nam meta? 2 mı? 180. 180 da ne? Seraların boyu. Bir 1.80 falan. Nakasa var dolayı buraya? Ne? Nakasa var. Naksa, burası 20 metre. Ah, 20 metreymiş uzunluğu. Haba var 3 metre var, 2 metre da ne? 2, 2 metre da ne? Soraya kımatte değil ki de ne? 2 metre. Şekildeki açı 60 derece. Ah, 60 dereceymiş. Taşların eğimi 60 dereceymiş. Ne 60 derecenin?

Koku da nasıl isteriniz? Kireyin yer anlıyor. Kireyin yer anlıyor. Bak burada ışık altında aynı elmas, doğal taşları ayırır gibi ayırıyor amca. Taçikavasın, Mr. Taçikavasan'ın babası. Japonya'da limonun toptanı 300 yen 30 TL ya da 35 TL olması lazım kilosu A kalite ama adam sabahtan akşama kadar burada yiyor ayakta